Arkadaşlar, Keşfet Matematik kanalına hoş geldiniz. Sizlerden gelen soruları çözmeye devam ediyoruz. İki tane sorumuz var, güzel. Bu tarz sorular hem T Y T'de hem de K P S S'de sık sık soruluyor. Temel kavramlarla alakalı sorular aslında birazcık. Şimdi beraber düşünelim, yorumlayalım istiyorum sizle beraber. Evet. Birinci soru, arkadaşımız kaç tane satır olduğunu bulmuş aslında. Buraya on üç yazmış. Önce bir onun mantığını bir anlayalım. Her zamanki gibi önce siz soruları çözüp e, ondan sonra benim çözümümü izleyebilirsiniz. Videoyu durdurup soruları çözebilirsiniz. Çok zorlanacağınız sorular değil. E, aramızda bazı arkadaşlarımız bunu kolay bir şekilde yapacaktır. Bazıları birazcık zorlanacaktır. Yine de izlemenizi tavsiye ederim. Belki birkaç tane farklı tüyo öğrenirsiniz ya da kısa yol öğrenirsiniz diye düşünüyorum. Evet. Sorularınızı nereden göndereceğinizi biliyorsunuz değil mi? kesfetmatematik et gmail nokta com adresinden göndereceksiniz. Kanalı ilk defa izleyenler herkes her türlü sorularını gönderebilir. Ben en kısa sürede sizlerin sorularını çözer, kanala yüklerim. Onu söyleyeyim. Birinci, ikinci, üçüncü satır var. Siyah karelere boyanmış bazıları. Arada beyaz kareler var. Ne istiyor? Belli bir düzene göre çizilmiş. Zaten düzen belli. bir, üç, beş, yedi diye gidiyor kareler gördüğünüz gibi. İşte son, ilk ve son kareler siyah, diğerleri beyaz renkle. yirmi beş adet kare varsa hangi renkte? Siyah renkte. Şimdi gençler yirmi beşten bir tanesi zaten burası. Gördüğünüz gibi tek birinci satır. Geriye kalanlar ikişer tane. O yüzden yirmi beşten bir çıkartıyoruz. yirmi dört. ikiye böldüğümüzde on iki. Birinci satırdan sonra on iki tane satır olduğu anlamına geliyor. Bu da on üç satır olduğu anlamına geliyor toplamda. Onu bir görmemiz lazım. Gördüğünüz gibi birinci satırda herhangi bir beyaz renkte kare yok. İkinci satırdan itibaren beyaz renkte kareler başlıyor. Bir tane ikinci satırda, üçüncü satırda üç tane, dördüncü satırda beş tane olacak şekilde ardışık tek sayılar var gördüğünüz gibi. Kaç tane beyaz renkli kare vardır diye soruyor. İkinci satırdan on üçüncü satıra kadar on iki tane sayı olması gerekiyor. Buradaki e, terim miktarını iki n eksi bir diye söyleyebiliriz. Yani bir verdiğimizde bir, iki verdiğimizde üç, üç verdiğimizde beş şeklinde yazabilmemiz lazım. O yüzden on iki verdiğimizde yirmi dört eksi birden en son sayıda, en son satırda yirmi üç tane beyaz tane beyaz kare olacağını söyleyebilmemiz lazım. Ardışık tek sayıların toplamı n kare formülüyle veriliyor. Bu n kare nereden geldiğini size bir anlatayım gençler. Biliyorsunuz ilk terim artı son terim, yani bir artı yirmi üç bölü iki çarpı terim sayısı çarpı on iki. yirmi üç artı bir yirmi dört, yirmi dört bölü iki de bize on iki sayısını veriyor. on iki çarpı on iki yani on ikinin karesi, yani yüz kırk dört sayısı. Genellikle formül olarak n kare diye ezberletilir. Ama siz genel olarak ilk terim artı son terim bölü iki çarpı terim sayısı E, formülünü öğrenmeniz önemli. Bu ilk terim artı son terim bölü iki yaptığımız zaman ortalamayı bulmuş oluyoruz. Yani terimlerin toplamı ortalama çarpı terim sayısıdır gençler. Bu şekilde hesaplanır. Burada terim sayısı on iki, ortalama on iki, on iki ile on ikinin çarpımı yüz kırk dört olacak şekilde yüz kırk dört tane beyaz kare vardır diyebilmemiz lazım. Bunlar temel e, ardışık sayıların toplamı kuralları. Bu tarz böyle şekilde sorular, yeni nesil sorular çıkıyor. Çok beklemeden hemen ikinci soruya geçmek istiyorum. İnşallah anlaşılmıştır. Birinci soru. Evet, bu şekilde çark sorusu. Bu çark sorularına şuna dikkat etmemiz lazım gençler. Öğrencilerin en fazla yaptığı hata şu. Bakın birinci yönde döndürdüğümüzde çarkı sayılar ters yönde devam edecek. Yani burada okun olduğu yere önce altı, sonra beş, sonra dört gelecek şekilde olur. Şimdi bir yönünde beş yüz kırk derece döndürülürse beş yüz kırk bir turdan fazla. O yüzden önce kaç ne kadar fazla olduğunu bulmak için beş yüz kırktan üç yüz altmışı çıkarmamız lazım. beş yüz kırktan üç yüz altmışı çıkartırsak geriye yüz seksen kalıyor. Yani bir yarım tur daha dönmesi lazım. Bu da şu anlama geliyor. Bakın birinci dönmede önce altı sayısı, sonra beş, sonra dört, sonra üç, sonra iki, sonra bir, sonra tekrar altı, beş ve dört. yüz seksen derece yarısı. üç yüz altmışta altı tane sayı varsa yüz seksende üç tane sayı vardır diyebiliriz. Evet, birinci dönmede bu sayılar denk gelmiş oluyor. İki yönünde üç yüz derece döndürüldüğünde bu üç yüz derece de biliyorsunuz üç yüz altmışın üç yüze üç yüz altmışa oranı beş bölü altı. Yani altı sayıdan beş tanesi gelecek. Hangi yönde gelecek? İki yönde dönecek. Bak iki yönde döndüğünde iki sırasıyla iki, üç, dört, beş ve altı sayıları gelecek. Onları da yazalım. iki, üç, dört, beş ve altı. Buradakiler A'ymış, buradakiler B'ymiş. A'nın B'ye oranını istiyor. Burada gördüğünüz gibi iki, üç, dört, beş ve altı yukarıdaki iki, üç, dört, beş ve altıyı sadeleştirir. Geriye altı, beş ve dördün çarpımı kalır. altı kere beş otuz, otuz ile dördün çarpımı yüz yirmi sayısını veriyor. Bu sorunun çözümü de bu şekilde. İnşallah anlaşılmıştır. Ee, bu dönme sorularında tersinden sayıları geldiğini görebilmemiz önemli. Birçok arkadaşımız bundan dolayı hata yapıyor. İnşallah anlaşılmıştır. İnşallah faydalı olmuştur. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.